Sevgili takipçilerim, güzel bir günden hepinize selamlar, sevgiler. Bugün sizlere karnabahar kızartması yapacağım. Çok güzel, muhteşem bir sosuyla gerçekten çok harika oluyor. Şöyle karnabaharımı yıkadım. Şöyle biraz iri parçalar halinde tavama koydum. Üzerine çok az miktarda su koyacağım. Çünkü tamamen suyunu çekesiye kadar haşlayacağım. Suyunu atmayacağım, vitamini gitmesin diye. Bir çay, bir çay bardağından az su yeterli. Çok da haşlanmasın. Şöyle klasik çay bardağıyla bir çay bardağı suyumu ekledim. Üzerine karnabaharın o ağır kokusunu sevmeyenler için, genelde özellikle çocuklar biraz yadırgıyor. Şöyle yarım limonumu sıkıyorum ve kendisini de şöyle orta yere yerleştiriyorum. Karnabaharın o ağır kokusunu limon çekecek. İçerisine üç çay kaşığı tuzumu ve kapağını kapatıp haşlanmaya bırakıyorum. Çok fazla yumuşamaması gerekiyor haşladığımız karnabaharların. Baktık suyu bitmiyorsa hızlandıralım altını, çabuk bitsin suyu. Evet, karnabaharımız haşlanırken biz de sosunu hazırlayalım. Şöyle bir yumurta kırdık. Yumurtamızı çırpalım. İçerisine bir bardak sütümüzü ve yarım su bardağı kadar da su atalım. Ve krep hamuru kıvamını yakalayana kadar un ilave edeceğiz. Şöyle üç yemek kaşığı ekledim. Bir onu karıştıralım. Duruma göre ilave edeceğiz tekrar. iki yemek kaşığı un daha ilave ettim.
Güzelce çırpalım. Pürüzsüz bir hamur elde edelim. Evet, hamurumuzu çırptık. Şimdi iki çay kaşığı kekik, iki çay kaşığı acuka kullanacağım ben. Siz eğer acukanız yoksa pul biber atabilirsiniz. Bu acuka da sarımsak, ceviz çok güzel bir lezzet veriyor. Ve bir paket kabartma tozumuzu da katalım. Bunları da şöyle bir karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir sos elde ettik. Çok da akışkan olmayacak, krep hamuru kıvamında. Evet arkadaşlar, karnabaharımız haşlandı. Dediğim gibi suyunu eğer çabuk çekmeyecek gibi olursa ocağımızın altını yüksek şekilde açıyoruz. Kapağını açıyoruz. Suyu bitene kadar haşlıyoruz. Kapağı açık şekilde soğutup şimdi kızartmaya geçebiliriz. Yağımızın altını açtık. Yağımızın ısınmasını bekleyelim. Yağımız kızdıktan sonra sosumuza bulayıp e, tavamızın içerisine karnabaharlarımızı koyacağız. Yağımız ısındı. Yaklaşık bir su bardağı kadar yağ kullanmıştım bu arada. Şöyle karnabaharlarımızı sosumuza bulayalım ve kızgın yağımızın içerisine atalım. Bol soslu olursa daha lezzetli olur. Hiç kuru yeri kalmayacak şekilde sosumuza batırıp kızartalım.
Bu arada e, yağımız çok sıçramaması için bir miktar yağıma tuz serptim. Videomu izlerken kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Benim karnabaharıma bu sos yeterli. Eğer siz büyük bir karnabahar kullanacaksanız sosunu miktarını arttırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımızı nar gibi kızarttık. Hepsi bitene kadar. Gördüğünüz gibi çok güzel, kabartma tozundan dolayı kabarık oldular ve çıtır çıtır. Sonuncu karnabaharlarımızı da alalım. Sonra üzerine sarımsaklı yoğurtlu sos hazır edeceğiz. Evet arkadaşlar, karnabahar kızartma işlemimiz bitti. Ee, karnabaharımın üzerine sarımsak, dereotu kıydım. Sarımsaklı yoğurtlu dereotlu sos hazırladım. İsterseniz naneli de yapabilirsiniz. Nane ve dereotu çok güzel yakışıyor. Şöyle üzerine gezdirelim karnabaharlarımızın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalıp bildirimleri açmayı unutmayın. Afiyet olsun.